Birlikte diktik, birlikte büyüteceğiz sloganıyla çıktığımız bu yolda aslında yalnızca bir fidan değil, birlikteliğimizi, geleceğe olan inancımızı ve doğayla kurduğumuz güçlü bağı toprağa emanet ediyoruz. Bizler hem sporun hem doğanın birleştirici gücüne inanıyoruz. Bu iki güçlü unsurun gençlerimizin karakterine ve hayatına olumlu yönde yansıyacağını her geçen gün tanıklık ediyoruz. Kütahya'mızın güçlü spor altyapısını daha da güçlendirecek, sporcularımızın gelişimine katkı sağlayacak yeni spor salonumuzun açılışını da yakında kıymetli devlet büyüklerimiz tarafından gerçekleştireceğiz. Temennimiz güçlü bedenlerin kök salacağı bu yeni salonun bahçesinde doğaya nefes, geleceğe umut olmak için fidanlarımızı toprakla buluşturuyoruz. Ayrıca hem bu kıymetli organizasyona renk katmak hem de çocuklarımıza sorumluluk bilincini aşılamak adına toprakla buluşan fidanlarımızı onların sorumluluğuna bırakıyor, her birine sahiplenmeleri için birer fidan emanet ediyoruz. Donatacağımız fidan sertifikaları ile bu durumu taçlandırıp isim koydukları fidanların onlarla bağdaştırmayı planlıyoruz. Güçlü kökler salarak fidanlarımızla, genç sporcularımızla birlikte büyüdüklerini görmek bizlere en büyük çalışma kaynağı olacaktır.